Meyra iChair X X Large. Evet. Obezite, kilolu dediğimiz kişilerde akülü araba olarak alınabilecek en üst düzey araç. iki yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi olan, sırt elektrikli olarak diyor. <clears throat> Burada programları görüyorsunuz. Siyah olanlar, evet, şimdi joystick'te siyahlıklar dikkat ederseniz değişiyor. Mesela şimdi sadece aşağıda ayaklar yanıyor. Joystick'i aşağı çektiğin zaman ön ayaklar yükseliyor. Tamamen yükseltelim bakalım. Orta destek. Yanlarda söktak, flexible minderler. Oturma minderi de son derece yumuşak, dekübit oluşumunu minimize edecek bir minder üretmişler. Evet, tam açı pozisyonunu şöyle uzaktan da gösterelim. Evet, şekilde görüldüğü gibi. Şimdi mod değiştirelim. Şu an sırt moduna geldik. Geriye doğru. Evet, sırtı da geriye doğru. Fark ettiyseniz yaptı. Bir de koltuk moduna gelmemiz lazım. Evet, koltuk moduna geldik. Evet, şu anda ayaklarını indirelim aşağıya. Oldukça geniş, altmış beş santim genişliğinde bir akülü araç.
Şimdi burada tekrar modu değiştirip iChair X Large aracımızı park edelim. Evet. Meyra X X Large. iChair Maylife'da arkada bir görseli var onun da.